Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squishy koleksiyonumu gösteriyorum. Bu şekilde bir sürü squishy'm var. Şimdi bunları hemen şu şekilde şey yapacağım. Hepsini yere döküp göstereceğim. Evet, döküyorum. Oo, döktüm. Şimdi ben teker teker göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şu şekilde sıkması çok güzel olan şöyle YouTube şeklinde bir squishy'm. Şöyle kenara alalım. Arkadaşlar, bunu yine sıkması çok güzel. Aa, mıncıklayacağım. Bu şekilde bir Kuromi. Bunu da kenara alalım. Bunu çok eskiden yaptım. En kötü squishy'lerimden biri. Sıkması çok güzel ama yine de kötü squishy'lerimden. Çok eskiden yaptım. Pizza gibi bir şey. Yani pizzaya benzetmeye çalıştım. Bu şekilde. Şimdi bu benim en sevdiğim squishy'm. Cheetos, Hello Kitty Cheetos yapmıştım. Bu şekilde ama sıkması acayip güzel. Şu arkadaşlar, şu sese bakar mısın? Şu güzellik, şu çok güzel arkadaşlar. En sevdiğim squishy'lerden biri. Şimdi yine en sevdiğim squishy'lerden birini çıkarıyorum. Bunu ben çizdim ama sıkması o kadar güzel ki. Bu şekilde. Çok sevdiğim squishy'lerden yine. Şimdi en tatlı olan squishy'imi getiriyorum. Dın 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 dın. Hem önü var hem de bu şekilde arkası var. Bence bu kısmı daha tatlı oldu ama sıkması çok güzel. Bunun benzerinden bir tane daha var. Şimdi onu getiriyorum. Dın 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 dın. Arkadaşlar, bu çok güzel. Arkadaşlar, bunu da ben çizdim. Dın dın. Çok güzel ama sıkması yine. Ben bunu aslında fotokopisini çekmiştim. Bunu kaybettiğim için kendim çizdim. Bu şekilde oldu. Bir de Mollang ve Piu Piu var. Şöyle. Yine sıkması çok güzel. Şöyle kenara koyalım. Şimdi bunu kendim çizdim. Kara kalem. Minnie Mouse. Şöyle yine kenara koyalım. Bu böyle Hello Kitty. Yine çok tatlı. Kendim çizmedim tabii ki, fotokopi. Hop. Nutella çizim çok tatlı ama sıkması aşırı iyi. Hemen şu şekilde kenara koyuyorum. Tık. Çok tatlı kare küçücük bir squishy. Bunun daha küçüğünü yaptım arkadaşlar. Ama o maalesef bozuldu gitti. Çünkü o kadar küçüktü ki tam bantlayamamıştım. Bu da Kuromi'li arkadaşlar. Bunu o kadar eskiden yaptım ki ve o kadar aceleyle yaptım ki hiç güzel olmadı. Hatta göstermeyebilirdim bile. Çok kötü ama sıkması mükemmel. Bu da Hello Kitty.